You're the king, you're the one, you're the best, marsupilami. In the jungle there's no rest, marsupilami. Up and down, all around, marsupilami. Now come and dance with me. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba, marsupilami. Uba, uba.
Bana açıkça söyler misiniz Bay Doktor? Neden sürekli o haritaya bakıp duruyorsun? Ben ne tarafa gittiğimi biliyorum.
Sadece bizi oraya götürmeye yoğunlaş. 80 yıllık pedallı tekne bile senden daha hızlı gidebilir.
Ha?
Seni görmek de güzel Marsu.
Bu gerçekten Marsupilamus fantosu türünden mi yoksa?
Marsu mu? Evet, o küçük çocuğun en iyi arkadaşı.
<laughs> Dur Marsu. <laughs>
Hayır, onu bana ver. Onu bana ver. Kes şunu. Kes şunu. O haritayı bana geri ver. Hayır, piranalar imdat. Ay.
Affedersiniz, oyun oynamayı çok sever de. Bu şey harika. Bir define haritasına benziyor. Oh.
Teşekkür ederim, aç değilim.
Marsu, kılçığı da mı yuttun? Acaba nedir bu?
Ah, sanırım bir mühür yüzüğü. Üzerinde arma var.
Bak şurada S'ye benzeyen bir şey var. Santa Pi O.
Bakalım bunun hakkında internette bir şey bulabilir miyim?
Hayır, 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 hayır. Bakın dinleyin, bu mühür yüzüğü muhtemelen Santa Piaco mürettebatının üyesi olan birine ait.
Santa Pi. Pioka. Evet, bu uyuyor.
İşte Santa Pioca, Supopuara nehrinde yelken açtığı sırada kaybolan eski bir kalyon. Ve ben onu bulmaya çalışıyorum.
Oh, Şimdi olmaz, kes şunu.
Bakın şurada batmış. Bu gölde.
Siz arkeolog musunuz? Neden daha önce söylemediniz?
Çünkü benim alçak bir gemi balığı yağmacısı olduğumu düşünmenizi istemedim. Bu araştırma için bazı şeylere ihtiyacım olacak. Sonar, dalış malzemeleri. Tabii oraya gidip dönmem için tekneye ihtiyacım olacak.
Ha?
Birinin teknik desteğinden söz etmiyorum bile.
Ya evet, tabii ama benim yapmam gereken başka bir işim var.
Tabii defineyi bulanlara verilecek olan ödülden bahsetmiyorum bile.
Hı?
<laughs> Bu ödül arkeolojik bir define için verilecek.
Define mi? Hadi baba. Evet de, evet de, evet de, evet de, evet de.
Ne dersiniz Bay Didi?
Ha, ne diyebilirim ki?
Peki, gerçekten istiyorsanız.
Evet. Bunu duydun mu Marsu? Batık bir defineyi arayacağız.
Aradığınız göl işte bu.
Evet.
Alo? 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 Beni duyuyor musunuz David?
Gayet net. Sesiniz çok iyi geliyor. Bağlantı mükemmel ve ayarlarınızda hiçbir sıkıntı yok. Ha? <laughs> Leon'un kamerası da gitmeye hazır.
Telsizle bağlantı halinde olacağız. Başlangıç için çok ileri gitme.
Tamam. Bu gölde pirana bile yok. Görüşürüz.
Merak edilecek bir şey yok Marsu. Leo dalmayı biliyor.
Marsu ne yapıyorsun? Hayır, iyiyim. Bak, nefes alabiliyorum. Şimdi hemen yüzeye çık. Boğulacaksın. Marsu hayır, geri dön. Burası senin için çok derin.
Marsu hala yüzeye çıkamadı.
Hubi, bi, bi, hubi, bi. Marsu, artık onu göremiyorum. Marsu. Ha? Aa, ama...
İnanılmaz, bu büyük bir buluş.
Öyle mi?
O bir amfibiyan, suda nefes alabiliyor.
<laughs> Harika. Artık gemiyi birlikte arayabiliriz. Yavaş ol, hey.
Ha?
Sonlarda hala bir şey yok. Gemi enkazının izi bile yok.
İkisi öyle eğleniyor ki defineyi tamamen unuttular.
Bir?
Bu Santa.
Santa Pioka.
Ay, kulağım. <laughs> Bu Santa Pioka. Onu bulduk. <laughs> Santa Pioka'yı bulduk.
Ha? Pekala, Santa Piako nerede? Aşağıda ne gördün?
Bu gerçekten inanılmaz.
Sanırım su altında gitmeyi öğrenmek istiyorlar.
Sonunda Santa Pioka. İçerinin güvenli olup olmadığına bakacağım. Beni burada bekle.
Tamam. Oo, burası çok ürkütücü.
Ah, bu ahmaklar bütün işimi yaptı. Şimdi tek yapacağım defineyi bulmak ve sonra doktor zengin olacak. Ah! Ah?
Yani çocukla Marsu'nun sizinle birlikte aşağıda olması iyi oldu.
Merak etme, bunu sen de öğreneceksin.
Tekrar dalacak mısınız? Bana biraz tehlikeli göründü.
Tehlike bildiğinden daha büyük.
Ha?
Bu asil hayvan size güvenerek sizi onurlandırdıysa belki de uyarımı dinlemelisiniz. Sakının, evet. Santa Pioca hazinesinin üzerindeki işaretlerden sakının.
Hazine mi? <laughs> Ha, sahi mi? Ha, bu harika bir haber. Yani arkeolojik açıdan demek istedim.
Ha, işte geldiler.
Merhaba tatlım, bu Bay Yamatanga. Bize ormanın sırları hakkında bilgi verecek.
Merhaba.
O gemi enkazı hakkında anlatacağı bir sürü şey var. Ben size çay yapayım.
Santa Pioca'nın büyük kahramanları Marsupicuato'nun hazinesinin peşindeydi. Ama onu almalarından önce bir adam hazineye bir şifre yerleştirdi.
Ha?
Bu şifreyi her kim bozmaya çalışırsa başına büyük bela alacak. Bu yüzden geminin dönüş yolculuğunda mürettebat büyük talihsizlikler yaşadı.
Ha?
Kahramanların pek çoğu hastalıktan öldü. Sonra saldırıya uğradılar. Hem de kafa küçültücüler tarafından. Sonunda gemi gölün dibine kadar battı.
Ha?
Söylediklerimi düşünün.
Bence onu dinlemeliyiz. Orman hakkında çok şey biliyor. Bizse...
Bu batıl inançtan başka bir şey değil. Birkaç numara yaptı diye aramayı bırakacak mısınız? Ülkeyi mirasından, tarihinden mahrum mu bırakacaksınız? Bu bir suç olur. Cömert ödülümüzden söz etmiyorum bile.
Ha, bence haklı. Hazineye bu kadar yaklaşmışken bela yüzünden bırakmak istemem.
Ben Marsu'yla çok iyi vakit geçiriyorum, değil mi? Ha?
İsterseniz devam edin ama bana güvenmeyin. Ya sen? Sen ne yapacaksın?
Ha, o şey ya, bu çocuğu mutlu edecekse...
Evet.
Oo. <laughs>
Şimdi gidip hazineyi alalım. Ha? Umarım burada hayalet yoktur. Marsu bir şey buldu. Hey, beni bekle. O balığı rahat bırak Marsu.
Aa, bu hazine.
Hazine.
Aha, hazine. Bu hazine.
Ha, bu rüya olmalı, bu olamaz.
Bekle evlat, benim doktor. Hiçbir şeye dokunma, tamam mı? Geliyorum.
Hazineyi bulduk Marsu. Bunun anlamını biliyor musun? Zenginiz. <laughs> Zenginiz.
Ha?
Hı? Hı? Au! Neler oluyor? Aa! İmdat! Yangın! Hemen itfaiyeyi çağırın!
Ha?
Aa! Piranalar!
Ne piranası? Burada neler oluyor böyle ha?
Aa, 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 aa. Aa, dikkat et, arkamızdan geliyor. Aşağıda bir anakonda var. Marsu'yu yakaladı.
Uzan! Piranalar ve anakondalar. Kim bilir başka ne var? Bu dalışlar gitgide tehlikeli oluyor.
Evet, hazineye veda edebiliriz.
Oraya geri dönmek için inanılmaz bir tür güce sahip olman gerekebilir.
Hı hı.
Hı?
Ha?
Ha.
Altın, altın, doktor altına bayılır.
Aferin Marsu. Birkaç dalıştan sonra bütün hazineyi alacağız. Piranaların içine giremeyeceğimi biliyorsun. Marsu lütfen şimdi kesemezsin. Çıkarılacak fazla hazine kalmadı. Hadi bu o kadar önemli değil. Ormanda ne zaman istersek oynayabiliriz. Hadi. Hey bu farklı bir şey yapmak için bir fırsat. Yani bizi bırakıyor musun? Çok sağ ol. Bu harika. Öyle mi? Buna ne dersin? Huba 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 huba. Oynamak mı istiyorsun? Huba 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 huba.
Yapma, bu kesinlikle çok gülünç tatlım.
Ah.
Sen bilim adamısın. Böyle saçma bir şeye nasıl inanırsın ki?
Pekala, hakkımda ne düşünürsen düşün ama başına başka bir şey gelirse yalnızsın, anladın mı?
Çok sinir bozucu olabiliyorsun biliyor muydun? Ama istediğim buysa bunu kendim yaparım. Zaten yardımına ihtiyacım da yok.
Hobi, Hobi, baba Hobi. Hobi.
Hmm.
Ah.
Hı. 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 Hı.
Neden çalışmıyorsun seni inatçı?
Baban çok bencilce davranıyor. Yardım etmek istememesi umurumda değil. Bu canımı hiç sıkmıyor.
Motorda ne problem olduğu konusunda hiçbir fikrim yok ve o Yamatunga'nın bela konusunda doğruyu söyleyip söylemediğini merak ediyorum.
Bu hazine çok saçma dedi. Marsu gidene kadar çok eğleniyordum. Ama bir dostu hazineye değişemezsin.
Ve Marsu gibi bir dost dünyadaki bütün hazinelerden daha değerli evlat.
Bu noktada hazineyi suya geri gönderecekler sanırım. Planımı devam ettirmenin vakti geldi.
Yani Leo, istersen gidebiliriz. He? Hey arkeolog, çıkar beni buradan.
Hey!
Arkeolog hikayeydi. Artık onu istemediğinize göre hazineyi kendime saklıyorum.
Marsu! İmdat!
İçeri girin. İyi seyahatler. Bu da ne?
Neden
Neden çalışmıyor? Bu sinir şey neden çalışmıyor?
Hey Marsu.
Marsu, sen misin? Ha, Marsu. <laughs>
Aa bak işte gidiyor.
Çabuk Marsu.
<laughs>
Seni küçük yaramaz sonuçlar.
Hey hey!
Defol, defol, defol. Ondan nefret ediyorum. Wow!
Güle güle hazine, senden kurtuluyoruz.
Hip hip hip.
Sağ olun dostlarım. Marsupiquato'nun öfkesi bir daha bu gölün derin sularından hiç yükselmesin.